Başkanımız var. Başkanım selamünaleyküm. Nasılsınız?
Güzel.
İyisiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Kıymetli Üstad.
Estağfurullah. Miraç TV yayınındasın. Yayınlarımızı izliyorsun değil mi başkanım?
Evet, izliyoruz.
Başkanım sizi izleyiciler açısından memleket neresi, göreviniz ne, isim soyisim.
Adım Muhammed Şirin benim. Trabzonluyum, Vakfıkebirliyim. AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesiyim. Sultan Gazi sorumlusuyum. Bu akşam da toplantı için buradaydık. Seninle de karşılaştık yani.
Eyvallah, eyvallah.
Nasip bu geceymiş.
Kaç yıldır görevdesin?
2 yıldır evet, buraya tabii yeni başladık.
2 yıldır.
Bir 6 ay falan oldu herhalde.
Evet. 6 ay.
Ha, buradayız.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Yaş kaç bu arada soralım.
Yani kaç, hangisi söylüyorum? Geceyi dahil ederek mi söylüyorum, dahil 52 yaşındayım.
Tabii onlara da değerlendirelim. 52 maşallah, Allah sağlık versin.
Amin, Allah razı olsun.
Anne baba sağ.
Anne sağ, baba rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah. Cümle geçmişlerimize.
Şahsınız kaç kardeşsiniz?
4 kardeşiz.
4 kardeş. Siz en büyükleri mi oluyor?
En küçüğü.
Yani benim gibi son numara.
Aynen sonra.
<laughs> Son numara.
<laughs> Sonra.
Başkanım kaç çocuk var oyunda soralım.
5 çocuk.
5. Maşallah yani kız erkek.
4 kız bir oğlan.
Allah bağışlasın.
Amin inşallah.
Yani bayağı eski usul devam.
Aynen devam.
Hanım aynı memleketli mi?
Aynen.
Böyle sizde şairlik var. Nasıl hanımı türküyle mi kandırdı? Nasıl sevdalık mevdalık oldu mu?
<laughs>
Herkese soruyoruz başkanım. Ha.
Onlar özel şeyler. Onlar soruyoruz da biz herkese anlatmıyoruz yani.
Yok, herkese soruyoruz. Olur da. Ha, sevdalık da ilahi olmuş.
Ha. <laughs>
Allah. <laughs> Şimdi ne söylemek istersin AK Parti konusunda, parti konusunda, teşkilat konusunda halkımıza?
Evet. Tabii <clears throat> AK Parti 20 yıllık bir serüven. Türkiye'nin umudu AK Parti. Türkiye'nin 100 yıllık sorununu çözmüş bir siyasi hareket. Tabii liderimiz Recep Tayyip Erdoğan ve bu hareket sadece Türkiye'nin umudu değil, aynı zamanda dünyanın umudu ve bütün mazlumların umudu. Bu anlamda milat tabii 20 yıl önce bu hareket başlamış olsa da kıyamete kadar devam edecek kutlu bir hareket. Bugüne kadar Türkiye'nin birçok çözülmez denen sorununu çözdük. Bugün de yine birçok sıkıntılarla karşı karşıyayız. Dünya ciddi bir kriz yaşıyor. Dünyanın krizinden Türkiye olarak biz de etkileniyoruz. Hiçbir zaman halkımız umutsuz olmasın. Nasıl ki 20 sene önce çözülmez denilen o krizleri, Türkiye'nin birikmiş sorunlarını, yani yolunu,